Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir zombi dizisi inceleyeceğiz. Netflix'te yayınlanan ikinci sezonu olur mu olmaz mı, olursa da ne olur, bununla ilgili de konuşacağız. Bahsetmek istediğim dizi Black Summer. Black Summer bir zombi istilasını anlatan kıyamet senaryolu dizilerden biri. Ne oluyor bu dizide? Dizinin başlamasıyla birlikte etrafta zombiler görmeye başlıyoruz. Oraya buraya kaçışan insanlar ve ordunun toplayacağı insanlarla birlikte bir stadyuma ulaşıp oradan güvenli noktalara nakil edilecek insanları izliyoruz. Bir kadın çocuğu ve kocasıyla birlikte bu toplanma noktalarına ulaşmaya çalışıyor. Fakat burada adam yaralı aslında ve bundan dolayı öleceği için zombiye dönüşeceği korkusuyla o ordu mensupları bu adamı dahil etmiyorlar. Ondan sonra başka başka karakterleri görmeye başlıyoruz ve bu karakterlerin de hayatta kalma çabasını izliyoruz. Aslında şu noktada bu senaryoyla çok klişe, çok sıradanmış gibi gelebilir. Öyle. Fakat dizi çekmek istediği şeyi özellikle ilk 4 bölümde çok başarılı bir şekilde çekiyor. Görselliği ve böyle bir dizi için sinematografisinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Oyunculuklar da zaten göze batmıyor ve amacı neyse bunu başarabilme anlamında da güzel bir ivme yakaladığını düşünüyorum ben dizinin. Ve izleyenleri de zombi dizisi meraklılarını da tatmin edebilecek bir düzeye geliyor. Ve burada özellikle şöyle bir farklılık var diğer zombi dizilerine göre. Normalde zombiler insanları ısırdığı zaman diğer insanlara bulaşıyor ve bu şekilde diğer insanlar da zombi olarak etrafa dehşet saçmaya devam ediyorlar. Burada insanların zombiler tarafından ısırılmasına gerek yok. Herhangi bir sebeple ölmeleri bile tekrar dirilip zombi olmalarına yetiyor. Bunun neden kaynaklandığını dizide bilmiyoruz. İnsanlar ölüyor bir şekilde, sonra diriliyorlar. Bunu çözmeye odaklanmıyor. En azından ilk sezonda böyle bir amacı yok dizinin. İlk sezonda insanların kaçma, kurtulma, peşlerindeki o zombiden kurtulup güvenli noktalara erişme çabalarını görüyoruz. Özellikle dediğim gibi belli karakterler var ve bölüm bölümde bu karakterler üzerinden anlatılıyor hikaye. Ve özellikle benim Black Summer'da çok hoşuma giden bir şey var. Üçüncü bölüme geldiğinizde mesela çok sönük, silik bir karakter görüyorsunuz. Onun ölüp ölmemesi, dizide hayatına devam etmemesi de çok büyük bir anlam taşımıyor gibi gözüküyor 3. bölümde. Ama 4. bölüme geçtiğiniz zaman hiç beklemediğiniz bir karakter ön plana geliyor. Onun o duygusal zaafları, çaresizliği, korkusuyla başlı başına bir bölüm karakteri oluşturulmuş oluyor ve bu gerçekten güzel bir anlatım ve sürpriz bir anlatıma dönüşüyor dizide.
Benim için özellikle 4. bölüm çok başarılı çekilmiş bir bölüm. O heyecanı, o aksiyonu çok yüksek bir noktada yakalayan bir bölüm bence. Fakat 4. bölüm geçtikten sonra 5. bölümde de o ivme devam ediyor. Fakat 6., 7., 8. bölümlere geldiğimizde daha sıradan bir dizi anlatımına ulaşmış oluyor Black Summer. Bir çarçabuk dizinin o anlatmak istediği noktaya gelmesi ve sonuca bağlanması için belli bir çaba sarf edilmiş senaryoda. Ve gerçekten senaryoda birazcık daha akıllıca ve daha orijinal yazılsaydı bu muhteşem yönetmenlik denemesiyle daha başka bir yere ulaşabilirdi. Ama yine de dediğim gibi birçok izlediğim zombi dizisine göre oldukça başarılı, heyecanı yüksek, dozajı yüksek bir diziyle karşılaşıyorsunuz. Zombi dizilerinin bir handikapı vardır. İzleyenleri sürekli kan gövdeyi götürür şeklinde sahnelerle baş başa bırakır ve o zombilerin o aşırı iştahlı görüntüleriyle sizi baş başa bırakır. Bu dizide de bunlar var. Evet, fakat bu dizi klişeleri sonuna kadar o klişe olduğu haliyle ve size abartmadan vermeye çalışması bakımından başarılı bir dizi. Gelelim şimdi ikinci sezon olacak mı bu dizide? Evet, ikinci sezon onayı almış durumda. Çünkü karakterlerinin akıbetlerinin ne olacağı yönünde ikinci sezonun çekilmesi anlamında da zaten son bölümde bize bir ışık yakıyor. Dizi toplam 8 bölümden oluşuyor ve bu 8 bölümde her bölümde de çok uzun değil zaten. Ve ikinci sezonuna geldiğimizde de zaten yine bu tarzda ve bu yoğunlukta anlatımların oluşacağı bir ikinci sezon göreceğiz muhtemelen. Ben dediğim gibi bu tarz dizileri sevenler, korku gerilim dizilerini sevenler için önerilebilecek bir dizi olduğunu düşünüyorum. Çok fazla zombi dizisi de izlemedim açıkçası. Bu izlediğim belki ilk zombi dizisi. Çok fazla film izledim ama Walking Dead'i falan da birazcık izlemiştim. Evet, o da başarılıydı ama bu dizi daha hızlı bir şekilde bitirebilmeniz açısından daha alternatif olarak değerlendirebileceğiniz bir dizi bence. Bundan sonraki zombi dizilerinde de açıkçası önerebileceğiniz varsa ve özellikle birkaç tane daha takip ettiğim var. Gelecekler Netflix'te çok yakında gösterime girecek. Onları da izledikçe konuşabilirim buradan. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.